Şimdi televizyonumuzun kanal listesini ayarlamak için kumandamızda bulunan menü tuşuna basıyoruz. Menü geldikten sonra 9301 diyerek sistem menümüzü açıyoruz. Burada daha önce logo işleminde kullandığımız Cloner Configuration kısmına 4658'i tuşlayarak giriyoruz. Copy kısmından USB to TV şeklinde seçiyoruz. Copy item'i kanalları aktaracağımız için Channel Set olarak işaretleyip Start Cloning diyerek başlatıyoruz. Şu an klonlama işlemi başladı. USB'mizde televizyonumuza daha önceden taktığımız USB'ye kaydettiğimiz sıralamaya göre şu an televizyona kopyalama işlemini gerçekleştirdi. Şu an açılıyor televizyonumuz. Kendini otomatikman kapatıp açıyor. Şu an televizyonumuz açıldı.
Üretilen tarihleri arasında
Gördüğümüz gibi şu an televizyonumuz ayarladığımız kanallara göre aynı sıralı şekilde faaliyet göstermeye başlamıştır.